Yürürlükteki en yoğun güvenlik uygulamalarından birinin, maske takmanın Covid teşhislerini sayıca arttırdığını düşünsenize bir. Tam bir felaket. Düşünün, P C R ve antikor testleri insanlar her Allah'ın günü maske takıyor diye cayır cayır hatalı pozitif yazıyor. Nasıl olabilir bu? Gayet basit. Maske takan adam gün boyu kendi mikroplarını solur durur. Nefesle dışarı verdin, sonra bir güzel geri aldın. Tabii olmayan bu çıkardığın havayı aynen geri alma durumu haliyle bu kişinin vücudunda çoğalıp dolaşıma giren bir dolu mikrobun hem çeşide gitmesine hem de sayıca artmasına yol açar. Hatta aktif enfeksiyona bile götürür. Bitmedi. Taktığı maske yüzünden aldığı oksijen azalınca, güzelce oksijene olmuş vücut ortamında normalde şipşak temizlenecek, olmadı sayısı kontrol altına alınacak bir takım mikroplar da maskeli kişinin oksijensiz vücut ortamında artık pıtrak gibi çoğalacak demektir. Kilit nokta şu: hem P C R hem de antikor testleri hatalı pozitif vermeleriyle meşhur, değil mi? Niye oluyor bu? Çünkü test edilenle alakası olmayan başka mikroplarla çapraz reaksiyona giriyorlar da ondan. E, maske takmak vücudunda çoğalmaya giden mikrobun hem çeşidini hem sayısını artırıyor hem de aktif enfeksiyon geliştirme şansını artırıyorsa, o zaman yaptıracağım P C R veya antikor testinin şaşırıp yanlış yere pozitif verme olasılığını da artıracak demektir. Başka bir deyişle maske bol keseden Covid vakası çıkarmaya yarayacaktır. Bunun sonuçlarını tahmin ediyoruz herhalde. Covid etiketi yapıştırılan insanların başına neler geldiğini hatırlıyoruz. Burada anlatmamıza gerek yok. Önceki yazılarımızda P C R'ın da antikor testlerinin de dümdüz yanlış pozitif çıkardığını, çünkü bu arkadaşların kel alaka mikroplarla reaksiyona girdiğini anlatmıştık. Misal, P C R'a bakalım. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, koronavirüsü hastalığı Covid on dokuz teknik kılavuzu. İnsanda iki bin on dokuz novel yani yeni koronavirüs için geliştirilmiş laboratuvar testi.
iki bin on dokuz nCoV tespitine yarayan hem D S Ö bünyesinde geliştirilmiş hem de ticari markalardan oluşan birkaç adet assay bulunmaktadır. Assay test demek. Assay'lerin bazısı sadece yeni virüsü COVID'i bulurken, diğer bazısı ise virüsün genetik açıdan benzerlik taşıyan başka suşlarını da, örneğin SARS koronavirüsünü de bulmaktadır. Bu D S Ö'dendi. Meali şu: bazı P C R testleri COVID ile alakası dahi olmayan, hatta bazıları şu bildiğimiz nezleden öte bir şey yapmayan koronavirüs tiplerini filan görüp pozitif veriyor. Creative Diagnostics adlı bir P C R test kiti üreticisi firmanın verdiği bilgiye de bakalım. SARS-CoV iki koronavirüs multiplex R T Q P C R kiti. Ürün bilgisinde geçen ifade. İnfluenza A virüsü H bir N bir, İnfluenza B virüsü Yamagata, respiratuar sinsityal virüs tip B, respiratuar adenovirüs tip üç, tip yedi, parainfluenza virüs tip iki, Mycoplasma pneumoniae, eh bu bir bildiğimiz bakteri, Chlamydia pneumoniae, bu da bir bakteri ve benzeri organizmalarla non-specific interferans, yani karışma. Meali. Firma diyor ki bu test COVID varsa buluyor ama hasta vücudunda alakasız virüs ve bakterilerden herhangi birini de taşıyorsa tutup hatalı şekilde onu da bu virüs zannedip hop COVID buldum, al sana pozitif diyor. Bu test neyi ölçtü, neyi buldu, neyi kanıtladı bilmiyoruz. Yazı tura atmaktan farkı yok. Gelelim antikor testine. Business Insider'ın üç Nisan iki bin yirmi tarihli haberi. Diyor ki, bazı testlerin hatalı pozitif verdiği, sıradan ve yaygın görülen başka koronavirüslere karşı üretilmiş antikorları saptadığı görülmüştür. yirmi yedi Mart tarihli Science News bilim haberleri haberi. Science News, antikor testlerinin nasıl çalıştığı ve test geliştirmede karşılaşılan zorlukların neler olduğu konularında görüş almak için Drexel Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Charles Cairns ile görüştü.
Cairns şöyle diyor. Asıl soru şu. Vücutta antikor saptanmış olması o kişinin aktif olarak enfeksiyon geçirmekte olduğu anlamına mı gelir, yoksa geçmişte enfekte olup atlattığı mı? Testlerin doğru tetkik yapması ne hatalı pozitif ne de hatalı negatif çıkarması lazım. İşte işin güç kısmı da bu. P C R ve antikor testleri hakkında yapılmış yorumların kısa bir seçkisiydi bu sadece. Ve diyor ki bu yorumlar, bu iki testte hatalı pozitif çıkarmada birbiriyle yarışmakta. Bu hatalı pozitiflerin kaynağı da aranan virüsle alakasız mikroplarla oluşan çapraz reaksiyon. Yazının başında dediğim gibi maske takmak çoğalıp vücut dolaşımına giren mikrop çeşidini ve sayısını artırıyorsa o zaman maske hakikaten de yanlış COVID teşhislerinin sayısını artıracak demektir. Şimdi hikayenin bambaşka bir açısına bakalım. Vali ve diğer siyasi erkin bu maske takma işini <laughs> delilikte yepyeni seviyelere çıkardığının herkes farkında herhalde. Bu maske takma emirleri yüzünden COVID teşhisli vaka sayısının artacağı malumsa, o zaman işin finansal boyutunda kim neyi teşvik etmekte, buna da bir bakmak gerekir herhalde. İşe bakın ki A B D'de eyaletler Covid vakası başına federal hükümetten para almakta. Baker'ın on dört Nisan iki bin yirmi tarihli Covid on dokuz vakası başına eyaletlere yapılan federal para yardım başlıklı hastane raporundan aktarıyoruz. Sağlık Bakanlığı Acil Durum Fonu'ndan Koronavirüs Yardım ve Ekonomik Güvenlik Yasası gereğince hastanelere ayrılan ödeneğin ilk otuz milyar dolarlık kısmının dağıtımına başlanmıştır. Aşağıda fonun ilk otuz milyar dolarlık bölümünden her bir eyalete Covid on dokuz vakası başına yapılacak para yardımının dökümü görülmektedir. Alabama eyaleti Covid on dokuz vakası başına yüz elli sekiz bin dolar. Alaska vaka başına tam üç yüz altı bin dolar. Arizona yirmi üç bin dolar. Arkansas iki yüz seksen beş bin dolar. Kaliforniya vaka başına yüz kırk beş bin dolar. Colorado elli sekiz bin dolar. Connecticut vaka başına otuz sekiz bin dolar. Delaware vaka başına yüz yirmi yedi bin dolar.
Yazıda Covid teşhisi konulan vaka başına eyaletlere ödenecek para listesi böyle uzayıp gidiyor. Maske, Covid teşhisi ortaya çıkma ihtimalini elini güçlendiriyorsa, o zaman millete yana yakıla maske zorunluluğu getirmekte olduğunu gördüğümüz eyalet valilerinin kasasına girecek federal dolarcıklar da katlanarak artacak demektir. İşi hiçbir şekilde şansa bırakmak istemeyenlerdenseniz de kitaptaki her türlü sahte vaka sayımı oyununu oynar, eyaletin dolarcık balonunu yine aynı şekilde şişirebilirsiniz de. Virüsü kontrol altına almak için yapılan bütün bu uygulamalar maske takmadır, karantinadır, tecrittir, sosyal mesafe bırakmadır, evlere kapanmadır, iş yerlerini kapamadır, ekonomik yıkımdır. Hepsi korku salmaya, stres yaratmaya, insanları yalnızlaştırmaya yarayan önlemlerdir. Bağışıklık sisteminizi perişan eder. Bağışıklık sistemi yerlerdeyken de enfeksiyondan enfeksiyon beğenme aşamasına geçmiş olursunuz. Bu da vücutta türlü mikroplar cirit atmaya başladı, çoğalıyor da çoğalıyor demektir. Gel sana bir test yapalım dendiğinde bu defa ne olur? Ota çöpe pozitif veren o testler yanlış yere dünyanın Covid on dokuz teşhisini dağıtmaya başlar. Covid'li diye hayatı karartılanların sayısı böylece artar da artar. O sayı arttıkça eyaletlerin kasasına da daha fazla dolar dolar.